Öğrencimin sırt çantasında ne olduğunu görünce neredeyse kalp krizi geçiriyordum. Kızım, şu anda dokuzuncu sınıfa geldiği için sınıfımda olma şansına sahiptim. Ancak aynı zamanda, sürekli onu rahatsız eden başka bir çocuk daha vardı. Sınıfımdaki kızlarla sürekli flört etmeye çalışıyordu ve bu genellikle tokat yemesiyle sonuçlanıyordu. Onu o kadar çok kez müdür yardımcısının ofisine göndermiştim ki, artık sınıfın en önünde oturmak zorunda kalmıştı. Ama bir gün, arka sırada oturmak için adeta yalvardı. Nedenini bilmiyorum ama evet dedim. Bir ödevin ortasındaydık ve sınıf tamamen sessizdi. O sırada arka sıradan bir fısıltı duydum. Başımı kaldırdığımda, onun başka bir öğrenciye ilk bakışta tabanca gibi görünen bir şeyi gösterdiğini gördüm. Gerçekten ne gördüğümü anlamam birkaç saniyemi aldı. O an tam olarak emin olamamıştım ve sakin kalmaya çalıştım. Daha net görebilmek için bir öğrencime yardım etme bahanesiyle yerimden kalktım. Artık eminim, bu bir oyuncak değildi. Gerçekti. Terlerim yüzümden damlıyordu ve bayılmamaya çalışıyordum. Ellerim titreyerek dokuz yüz on bir İ, acil servisi, aradım ama sınıf çok sessizdi. Bir şey söyleyemedim. Sınıfı terk edemezdim. Öğrencilerimi güvende tutmalıydım. Ve en önemlisi, kızımı oradan çıkarmalıydım. Yardımcı müdürümüze büyük harflerle mesaj attım. Az önce ne gördüğümü aynen yazdım ve cevabı dakikalarca bekledim. Ama artık daha fazla bekleyemeyeceğimi anladım. Aynı kızı yanıma çağırdım. Bir not yazdım. Benden tuvalete gitmek için izin iste. Müdür yardımcısını bul. Telefonuna bakmasını sağla. Ve derhal okuldan çık. Yüzümde sakin bir ifade tutmaya çalıştım ama onun gözlerinden bir şeylerin çok yanlış olduğunu anladığını gördüm. Hiçbir şey söylemeden sınıftan çıktı ve ben her şey normalmiş gibi davranmaya devam ettim. O korkunç beş dakikanın sonunda kapı çaldı. Müdür yardımcısıydı. Sınıfa girdi ve sanki hiçbir şey olmamış gibi birkaç öğrenciyle konuşmaya başladı. Sanırım diğer öğrenciler de bir şeylerin ters gittiğini anlamaya başladı. Sonunda o çocuğu dışarı çağırdı. Çocuk ayağa kalktı ve kızımın yanından geçerek kapıya yürüdüğü o birkaç saniye hayatımın en korkunç anlarıydı. Kapıdan çıkar çıkmaz yere yatırılarak etkisiz hale getirildi. Görünüşe göre, o silahı öğle arasında başka bir öğrenciye karşı kullanmayı planlıyormuş.